Tezgahtakilerde bugün bir ilişkiye hazır mıyız diyoruz. Bir ilişkiye nasıl hazır olunur diyoruz.
Evet, ilişkinin etimolojisiyle başlayalım kısacık. <clears throat> Münasebet Arapçası. İki şey arasındaki benzerlik demek, uygunluk demek. İşte nasaba kökünden geliyormuş, ilgili demek. Uyumlu olursa da münasip diyorlar ya, böyle, münasiptir eski sözlerden. İlk bakacağımız şey belki de hazır olup olmadığımıza <clears throat> yapısal özellikleri. Yani insanların, iki insanın ilişkide olacak olan kültürel özellikleri, kullandıkları dil, kişilik özellikleri biraz, yetiştiği ortamlar. Öyle başlayayım.
Münasip dedin, aklıma mütenasip geldi. Çocukken duyardım, böyle orantılı demekmiş. İlişkiye hazır olabilmek için o ilişkinin gereklilikleriyle de ne kadar orantılı olduğumuz kıymetli. Acaba biz bu ilişkiyi neden istiyoruz? Hatta o hazır mı? O neden istiyor? Bir ihtiyacımı giderecek bu ilişki? Acaba kaçmak için mi istiyoruz? Diğerini unutabilmek için mi istiyoruz? Yoksa sadece ve sadece o ilişkiyi yaşamak ve paylaşmak için mi istiyoruz?
Evet, <clears throat> bütün soruları birden sorduğun için teşekkür ederim. <clears throat> Öncelikle <clears throat> gördüğün gibi konuşmamam için her şey oluyor.
Bir tane daha ekleyeyim o zaman. En sevdiğim, kurtarılmak için mi bu ilişkiyi istiyoruz? Çoğu insan da kurtarılmayı bekliyor. Bu ilişki beni kurtaracak, bu ilişki beni feraha çıkaracak, bu ilişki onu unutturacak.
Evet, o ruhsal gereklilikler hepimizde zaman zaman olabiliyor. Bazen bu ruhsal durum bedensel algının önüne geçiyor. Bazen demin dediğim o kültürel yapının önüne geçiyor. Yani birçok ağırlık var. Zaman zaman birisi daha ön planda oluyor. Bazen insanlar benim dengim, bana münasip olan diye kendi coğrafyasından birini arıyor. Bazen iş ortamından, bazen aynı dili konuştuğu, işte beyaz Türk beyaz Türk arıyor gibi. Bütün dediklerin önemli bence ama bunların en önemlisi hangisi diye bir şey yok. Zamana göre, ihtiyaca göre, hani o zaman zemin uygun olmalı evladım derdi ya eskiler. Hani o çok önemli. Zaman ve zemin belli yaşlarda, belli dönemlerde, üniversite yıllarında, yetişkinlikte hep değişiyor bu. Dolayısıyla bir formülü yok bu işin. Ama kendim hazır mıyım? Yani sorunun o kısmı çok önemliydi senin demin söylediğin. Ya da o hazır mı? Ya da ikimiz de hazır mıyız? Onu konuşalım.
Bu birbiriyle beraber bir denkliğe de esasında demin altını çizdin.
Evet.
Burada ben Sternberg'ün o üçlü modelini çok seviyorum. Aşkta üç tane kavramdan bahsediyor. Bağlılık, yakınlık, tutku ve mükemmel aşkın olabilmesi için üçünün de belli oranlarda olması gerektiğini savunuyor. Uzun zamandır bu benim düşündüğüm ve danışanlarımla beraber çalıştığım bir konu. Çünkü sadece tutku ve yakınlık olduğu zaman harika, romantik aşk. Ne yok? Bağlılık yok. Eğer sadece tutku ve bağlılık olursa ona böyle şapşik aşk gibi bir şey söylüyor <laughs> aslında. Çünkü neden? Yakınlık yok. Yakın olmadığın birisiyle ruhlar kayboluyor. Sadece bağlılık ve sadece yakınlık olursa o ilişkide bu sefer de arkadaşlık oluyor. Bunu neden söylüyorum? Bir ilişkiye hazır olup olmadığımızı bazen o ilişkinin içindeyken anlıyoruz. Bu ilişkinin bize uyup uymadığını.
Evet. Orada da bazı ipuçlarına ihtiyacımız var. Yani acaba nereden anlayacağım? Belki kendimiz için şunları düşünebiliriz. Mesela içimden gelmiyor. İçinizde isteksizlik var. Bir şeyler sizi çekmiyor ilişkiye doğru. Ya da bir arkadaşınıza diyorsunuz ki ya bilmediğim bir şey beni ondan itiyor. Mesela bugün onunla olmaktansa sizlerle takılmayı tercih ettim ama sebebini bilmiyorum. Ya da yalnız tatil tercih ediyorum. Ya bu ara kafayı dinlemem lazım. Kafamı niye sevgilinle dinlemiyorsun kafanı bilmem ki. Yalnız dinlemek istiyorum. Ya da önce ailemin, ata ailemin işlerini bir halledeyim, sonra ona zaman ayırırım. Bunlar ben farkında olmadan aslında benim de çok hazır olmadığımın ipuçları.
Aslında ön planda tutmadığımız zaman sezgisel olarak anlamamız çok daha kolaylaşıyor. Biraz sezgilerimize bakıp kendimizi dinlediğimizde bunu görebiliyoruz. Eğer devrede ön planda deyince böyle eski sevgililer, eski hatıralar, daha önce seninle konuştuğumuz işte bariyer ilişki, aman ötekine dönmeyeyim diye ya da yara bandı tipi ilişki, aman yani sadece ben bunu geçiştireyim, benim acımı unuttursun diye de bir şey söz konusuysa zaten hazır olmadığımız o insana değil sadece, o ilişkiye değil sadece kendime bile hazır olmadığımı anlıyorum.
Evet, doğru. <clears throat> Karşı taraf da bunu sezebilir dediğin gibi. Mesela şöyle sorular gelebilir. Ya yine mi koşacaksın? <laughs> Pazar sabahı da mı koşacaksın? Ya da şimdi senin yine PC'de işin mi var? Hani film seyredecektik. Ya da senin o izlediğin yönetmenin bütün filmlerini bitirmek zorunda mıyız? <laughs> Bunun gibi şeyler. Ya da iş seyahatine yine mi sen gönüllü oldun? Zaten direktör oldun. Daha fazla gözlerine girmeye ihtiyaç var mı? Ya da hadi ön koşullarını sırala bakalım. Benim dediğim yere gitmek için neleri bitirmem lazım önce?
O sorular gelirse de size, siz şunu fark ediyorsunuz ki evet ya, ben aslında kaçıyorum onunla baş başa kalmaktan.
Doğru. Doğru. Aslında bir ilişkiyi en kolayca nasıl hazır olup olmadığımızı anlayacağımız yer bizim tamamıyla sadece geçmişimizden değil, kafamızdaki her türlü bugüne ait de soru işaretinden arınarak o ilişkinin içinde var olabiliyor muyuz? O ilişki için orada mıyız? Gerçekten orada mıyız? Hani bazen konuşuyoruz felsefe dersinde de çok altını çiziyorsun. Var olmak, kendinle beraber var olmak. Eğer boşluk doldurmanın yanı sıra, doldurmamanın yanı sıra kendini koruyabiliyorsan, aşırı yapışkan bir ilişkiye meyletmiyorsan, geçmişin izleri dışında dip dibe dip dibe dip dibe olmakla uğraşmıyorsan, kendin olarak var olabileceğini hissediyorsan, onsuz da tamsan ilişki için hazırsın demektir.
Çok güzel. Şöyle bir söz kendi kendime oluşturmuştum. Hazır olanı durduramazsın. <laughs> Hazır olmayanı da ikna edemezsin. Yani bu işin hakikaten bir mıknatısın açılması lazım.
Güzel.
Bir çekim anı var. Bu kadar konuşuyoruz ya.
Evet.
Birisi hazırsa aslında akıyor ilişki. Danışanlar şöyle derler. Ay ben gene tutuldum. Aslında çok kararlıydım. Tam kafamı dinleyecektim, yine tutuldum. O da bilmiyor niye tutuldu. Çünkü çok hazır ilişki. Yani yeni bir ilişkiden çıkmış olması falan onu durdurmaz. Çünkü o ilişkiye hazır. Tırnak içinde yanıp tutuşuyor. Ama farkında değil. O zannediyor ki çok yorgun. Hayır değil. Ama eğer hazır değilse de ona en uygun sevgili adayı karşısına çıksa görmez. En büyük aşkı yakalama fırsatı olsa fark etmez. Yani ikna etmeniz için bir şeylerin yolunda gitmesi lazım iç dünyanızda. Bu belki bilinç dışı kayıtlarıyla ilgili, belki sizin o günkü ruhsal durumunuzla ilgili olabilir ya da o dönemdeki. Çünkü ruhsaldan şunu kastediyorum, bir patoloji kastetmiyorum. Kendi iç dünyanızda başka birine yer açabilecek durumda mısınız ruhsal anlamda?
Ve o iç açışı gerçekleştirdikten sonra onu kucaklayabilecek misin? İnsanlar insanlara yer açıyor da orada kocaman bir boşluk kalıyor. Eğer ona özen gösterebilecek gibi hissediyorsan, birisiyle bir şeyleri paylaşabilecek gibi hissediyorsan, tamamıyla sevilmek için rol yapmıyorsan, çünkü geçmiş ilişkilerimizde sevilmek için rol yapmaya alışmışsak eğer, o rol yapma işi devam edeceğinden dolayı bizim hazır olma halimiz artık eski hataları tekrarlamamak üzere biraz da kendimize söz verdiğimiz bir alan. Kendi kimliğimizle beraber olabildiğimizde var olabileceğiz çünkü burada.
Harika ya, o kadar güzel şeylere değindin ki Bunu belki tamamlayacak bir şeyler ekleyebilirim. Bir Weltanschauung denen bir Almanca bir kelime var ya, hani dünya görüşü. Ama bunu sen yıllar içinde oluşturuyorsun. O dünya görüşü, o Weltanschauung böyle Almanca olsun diye söylemiyorum. Felsefeye terim olarak girdiği için söylüyorum. Türkçe'ye illa tercüme etmemiz gerekmiyor ama bir gusto, bir vizyon, bir bakış hayata. <clears throat> Bu çok önemli bir kere. Bu dediklerin olması için benim dünyaya bakışımla biraz uyum içinde olması lazım. Buna ek olarak Tabii.
Bir şey sorabilir miyim? O uyum sağlaması lazım dediğin karşısındaki insandan mı bahsediyorsun?
Evet, o Weltanschauung büyük bir böyle vizyon olsun.
Hı hı.
Diyelim ki işte 150 derecelik bir vizyon açı olsun.
Evet. Hı hı.
Onun içinde bir yerlerde olmalı. Yani radarına girmesi lazım.
O zaman karşımızdaki insan da bize hazır mı? Oradan başlıyoruz dedim ya.
Evet, onun Weltanschauung'uyla biraz çakışması gerekir aslında.
Hı hı. Evet.
Yani tamamen ayrı dünya bakışlarıyla ilişkilerin yürümesi imkansız değil.
Hı hı.
Ama bayağı maceralı olur diye en azından pozitif anlamda böyle bir şey diyebilirim. Tam da bir vizyondan bahsediyorum ya, bir bakış açısı.
Hı.
O bir radar gibi aslında. İlişkiye gireceğimiz kişi de o radarın kapsama alanında olmalı. Yani farklı dünya bakışlarıyla yaşayan insanların sağlıklı ilişki kurması mümkün değil diyemem. Ama çok maceralı olur yani. Çok heyecanlı olur, onu söyleyeyim. Bir şey eksik kalır söylemezsem, bu beden algısı. Pozitif bir beden algısı da lazım. Yani ruhsal olarak başka birine kendi içinizde, iç dünyanızda yer açabilmeye hazır olmanız gerekiyor dedik ya. Buna maddi anlamda da beden algısının eşlik etmesi lazım. Yani ben şu kilo düşeyim ondan sonra sevgilim bu olsun benim diyen insanlar var mesela. Ya da şu estetikleri, ameliyatlarımı olayım ondan sonra diyenler var. Oysa insan kendisi olduğu zaman kabul görüyorsa o ilişki çok daha uygun gidiyor. Hani o zaman zemin dediğimiz şeye çok daha rahat uyuyor.
Hatta şu işi değiştireyim ondan sonra.
<laughs> Evet.
Şu evi taşıyayım ondan sonra.
Evet. 73 yaşından sonra, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Beden algısı dışında kendimize koyduğumuz pek çok görünmez engel var onu erteleyebiliyor olmak için.
Hı hı.
Bazen insanlar kendi kendilerine öyle bir şey var ya, bilerek de insan kendi kendini depresyona sokuyor gibi. Bilerek de o ilişkiyi erteliyor. Çünkü esasında tamamıyla yaptığı şey o sevgiden kaçmak. Belki de sevgiyi nasıl vereceğini bilemediği için daha öncekilerde aynı deneyimi, aynı olumsuz deneyimi yaşamak istemiyor. Şuna geliyorum. İnsanlar bazen o sevgiyi doğru şekilde veremeyecekleri için ilişkiyi de berbatlaştırıyor. Niye? Çünkü ilişkiye sevgiyi değil yaralarını taşıyorlar.
Bunun için her zaman ben hayatımda çok geç çalıştım, öğrendim bu konuyu, bağlanma stillerini. Her zaman için çünkü bazen insan tek bir ilişkide bile farklı bağlanma stili gerçekleştirebiliyor. Acaba ben kaçıngan mıyım? Yani kendime bolca alan mı istiyorum? Yoksa kaygılı mıyım? O insan beni terk edecek diye mi düşünüyorum? Yoksa ikisinin arası mıyım? Bir öyle bir böyle mi gidiyorum? Yoksa güvenle mi bağlanıyorum? Bunu anlayıp ancak o ilişkiye gerçekten hazır olup olmadığını, yani daha önceki ilişkilerden yaşadığı tecrübelerden de kendisine deneyimler çıkarttığı zaman çok daha hazır olabiliyor. Ve altını çiziyorum, bizlerin belki de hepimizin daha iyi ilişkilere hazır olabilmemiz için, buna kadın erkek ilişkisi de dahil, arkadaşlık ilişkileri de dahil, mutlaka uzmanlardan destek almamız anlamlı olur. Kendimizi daha anlamlı şekilde görebilmemiz için.
Evet, bağlanma modellerinden bahsettin. Ben biraz daha ne diyeyim, halk ağzıyla konuşmaya çalışayım. Pascal'ın bir lafı var, birkaç şey var aklımda. İnsan boşluğunu başkasıyla doldurmaya kalkarsa ilişki yük olur diyor. Ama biz bunu çok duyuyoruz. Bir eksiğimi kapattı, beni tamamladı. Ya abi seni tamamlamasın yani. Sen kendi kendini tamamla. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi seni tamamlarken sırtına yük olarak bir çuval veriyor aslında. Ama yok, bu beni tamamladı. O benim hayatımda eksikmiş. Yok, sen önce bir kendin fit ol. Kendi kendine bir yaşama becerisine gel. Ondan sonra birilerine konuk olarak hayatına alabilirsin. Martin Buber de diyor ki ben-sen ilişkisi hazır olmayan için bir tehdittir. Yani eğer hazır değilseniz ve karşınızda bir ilişkinin içinde olduğunuz bir partneriniz varsa sürekli tehdit altında hissediyorsunuz. Çünkü doğru mu dedim, yanlış mı dedim? Demin bana ne demek istedi, şimdi ne demek istiyor? Bu niye böyle yapıyor? Yani hakikaten sizi çıldırtacak noktaya gelebilir. Her şey tehdit almaya ve paranoyanız artabilir. Bir de şu biz olmak kavramı var. Bu da çok değerli bence. Onda da Kierkegaard bu konuda düşünmüş. Diyor ki kendisi olmayı göze alamayanlar başkasıyla biz olamazlar. Yani bir kere ben önce kendim olabilmeliyim. Yani ikincil yaşamlar ya da başkalarının türevi olmamalıyım. Yani Tarkan'a benzemem lazım şarkıcı olmak için diyenler maalesef hiçbir zaman kendisi olamayanlar. Kendisi olduğu gün ama ondan sonra başka biriyle sağlıklı ilişkiye girip bizi kurabilir. Yani bizi kurmak o kadar kolay değil. Yani sen biraz verirsin, ben biraz veririm, biz oluruz. Hayır, olmaz abi. Biz kendi kendimize %100 fit olmamız lazım. Sağlıklı bireyler olmamız lazım. Yaşam mücadelesinde ayakta kalabilmem lazım. Ondan sonra harika bizler yaratabiliriz.
Sen Pascal falan deyince ben gene bağlanma için o zaman Mary Ainsworth'u okumalarını tavsiye ederek bu ikili ilişkilere tekrar geçeyim. Bizde duygusal olgunluk olmadığında hiçbir ilişkiye hazırlıklı değiliz. Bu ne demek? Önce kendimle olgunluk. Sen dedin ya biz, bizim içinde sen gibi erimesi gibi. Ben eğer bir duygusal olgunluğa sahipsem karşımdaki insanı mümkün olduğu kadar empatiyle yaklaşabiliyorsam eğer bir duygusal olgunluk. Ama en kıymetli şeyi, bu da benim mesela geç öğrendiğim kavramlardan bir tanesi, duygusal regülasyon ve regülatör lafı. Yani benim eşim benim regülatörüm değil. O beni düzenlemeyecek, ben kendi duygularımı düzenleyeceğim. İlişkiye hazır olabilmek için birkaç tane kavramı da böyle bir checklist gibi kullanabilirim. Bir tanesi, ben davranışlarımda bu yeni ilişkim için herhangi bir değişiklik yapacak mıyım? Daha önce konuştuğumuz o mahşerin dört tatlısı dahil olmak üzere suçlama, duvar örme, konuşmama. Eğer bunları zaten düzenli olarak hayatımda yapmaya alışkınsam hani çoktan geçmiş olsun. Hayatım birisi olmadan da anlamlı mı? Yoksa hani anlam arayışı için mi ben bunu yapacağım? Ya da hangi döngüye yakalanıyorum? Ben dönüp dönüp aynı tiplere tutuluyorsam eğer benim ilişki seçeneklerimi de gözden geçirip biraz uyanık olmam lazım. Diğer taraftan Brené Brown'un çok sevdiğim bir kavramı var. Bu da benim kendi içimde de son yıllarda daha fazla çalıştığım bir kavram. Eğer biz savunmasızlığımızla beraber eşimizin yanında var olabilirsek o zaman gerçek yakınlık doğuyor. Bu da bir kriter.
Evet, yani bütün kalkanlarını indir. O zaman o ilişkide kalıp kalamadığını gör. Rollerinden arın, personalarını kenara bırak gibi. Bütün bu anlattıklarımız aslında doğru zaman ve zemin varsa geçerli.
Evet.
Bir araştırma yapmışlar Amerika Birleşik Devletleri'nde de popüler olan işlerde firmanız çok aşağılardaysa bile iyi kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Popüler olmayan işlerde bütün pazar sizin de olsa çok az kazanıyorsunuz. Yani <laughs> aslına bakarsan yaptığın iş çok önemli değil. İnsanların senden ne istediği çok önemli.
Hı hı.
Eğer siz yas dönemindeyseniz ve sevgiliniz beni Bali'ye götür diye zıplıyorsa bu ilişki yürümez. İstediğiniz kadar siz Bali'yi övün. Yasta yahu bırak da tamamlasın yasını yani. Veya tam tersi önemli bir projedesiniz. Bir kitabınız bitmek üzere ve günde 8 saat onun üzerinde kafa patlatıyorsunuz. Sizi zorla yeni bir arkadaş ortamına iteklerse siz siz olmaktan çıkabilirsiniz. Dolayısıyla biz insanlar robot olmadığımız için konsantre olduğumuz konular değişiyor.
Partnerler birbirine saygı göstermeyi ve doğru zaman ve zemini beklemeyi bilmek zorundalar. Yani diplomasi. Belki başka bir zamanda ilişkide diplomasiyi konuşuruz.
İlişkide hazır olup olmadığımızı daha iyi anlamak ve kuvvetlendirmek için önce kendi hayatımızda olduğundan emin olmamız gereken konular var. Bunlardan bir tanesi mutluluk. Yani ben mutluluğu sadece dışarıdan mı arıyorum? Hayatıma birisi girecek, ben öyle mi mutlu olacağım? Yani sadece o mu? Ya da hayatımın anlamı sadece o insanla mı kuvvetlenecek? Ya da ben paylaşamıyorum. Yani sinemaya tek başıma gidemiyorum. Kendi kendime bunu paylaşamıyorum. Sinemaya gitmek için, herhangi bir şey yemek için, hayatın tadını çıkarmak için sadece ve sadece birisine mi ihtiyacım var? Eğer böyle değilse ben buna hazırım demektir. Mutluluk, anlam ve paylaşma.
Evet. Çok fazla koşul bana fazla geldi. Anlamaya çalışıyorum. Daha doğrusu idrak etmeye çalışıyorum. Biraz zaman alacak. Ama çok fazla bilgi verdin. Teşekkür ederim.
Şöyle altını çizeyim. Mutluluk ve anlam, insan her zaman mutlu olmayabilir. Ama bunun yanı sıra bir anlamı varsa hayatının, mutlu olması ya da hayatından memnun olması çok daha kolay. Paylaşmak ise bir ön koşul. Eğer hiçbir şey paylaşmamayı düşünüyorsan ya da sadece kendinle mutlu değilsen paylaşmaktan bile yeni bir ilişkiye adım atmanın da bir anlamı olmaz. Aslında birbirine çok yakın şeyler olduklarını düşünüyorum.
İşte oradaki mutluluğu da biraz belki hani açabiliriz. Konuşmuştuk daha önce. Hani haz odaklı bir mutluluk vardı. Yani o sürekli olarak birbirine haz ilişkisi için beraberler. Bu genelde cinsellik olur, yiyip içme olur, gezme olur. Bir de ödemonya denen bir sürekli ama dozu az olan bir mutluluk vardı. Orada işte dediğin önemli, anlam üretmen lazım. O zaman hayat boyu mutlu olabilirsin ama bu şu demek değil yani. Sadece kitap okuyacaksın ya sadece ormanda yürüyeceksin anlamına gelmiyor. Ödemonya'nın içinde de hazlar vardır ama ufak yükselme, alçalmalar da vardır. Haza bağlanıp onu bir tutkuya çevirmezsin. Ama hedonikte sürekli limit artar. Hani hep diyorum ya da Küba'ya gidelim, iyi abi gidelim daha uçak inmeden ama bak söz verin Arjantin'e gideceğiz buradan dönüşte. Hani var ya <laughs> o tam hedonik işte. Onun sonu uyuşturucu bağımlılığı gibi ve birdenbire depresyon gelir. Birdenbire kendinden nefret gelir. Dünyada gezecek yer kalmamıştır artık. Yaş belli bir yere gelmiştir ama sizi gerçekten seven sevgili yoktur. Çünkü o sadece size gezmek için vardır bütün etrafınızdakiler ve o zaman derin bir depresyona girebilirsiniz. Ama biz güzel bitirelim konuşmamızı. Haz hep olsun hayatlarımızda. Ama şu ödemonya da nedir? Şöyle birazcık bakalım ki hani normal sakin bir günümüzde yürürken bile mutlu olma şansımız olsun yani.
Küçük şeylerle mutlu olabilmek üzere diye kapatıyorum.
Teşekkürler.